Büyükşehir Belediye Başkanlığımızca tüm canlılar için sürdürülebilir bir yaşam ve koşulsuz sevgi sağlamak amacıyla faaliyet ve etki alanımızı genişleterek ve vatandaşlarımızla olan iletişimi güçlendirerek sürdürüyoruz. Sokak hayvanlarına yönelik çalışmalarımızı daha sağlıklı ve etkin hale getiriyoruz. Bandırma ilçemiz ve bölgeye hizmet verebilecek kapasitede hazırladığımız Sokak Hayvanları Tedavi Merkezimizi faaliyete alıyoruz. Röntgen, ultrason, hemogram cihazı, yoğun bakım kabini gibi sokak hayvanlarının teşhis ve tedavisi için gerekli tüm donanımın bulunduğu merkezde rehabilitasyon ve diğer cerrahi operasyonları gerçekleştireceğiz.
Can dostlarımız, sokak hayvanlarımız, güzel veterinerlerimizle, güler yüzlü personelimizle tam teşekküllü bir üniteyle hayata geçiriyoruz. Bu tesis çok şeye hizmet edecek. Şehrin çok farklı noktalarına açıyoruz. Sayısını da arttıracağız. Siz görün bulun, biz tedavi edelim. Bu işlerde müdahale zamanı da çok önemli. Tam teşekküllü hastane kıvamındaki Bandırma ve bölgesindeki tüm sokak hayvanlarına hizmet etmek üzere buradayız. Bandırmamıza, bölgemize hayırlı olsun.